Başladık sanırım. Evet. Herkese merhaba. Ben Mikrofon ve bugün Hitman Absolution serimize devam edeceğiz. <clears throat> Devam edeceğiz. En son bir tane müze şeyinde kalmıştık. Oradan devam edelim. Lan yeni oyuna mı başladım lan yanlışlıkla? Allah'ım inşallah yeni oyuna başlamamışımdır. Girmeyeli 2 hafta oldu. Biraz unuttum. Hadi, hadi be abi. <coughs> Hadi. Hadi abi ya. Bir başlat artık şunu ya. Heh, tamam, en son burada kalmıştık. Şimdi buradan yavaşça gideceğiz. <coughs> Abi space işte ha. Allah cezanı vermeye, fark edildim sandım. Abi git. Abi git. Az kalsın paket oluyorduk. Abi yokuz işte, gidin ya. <coughs> Hayır, orada ne arıyorsun acaba ya? Orada acaba ne arıyorsun?
<coughs> Abi hadi bir git ya abi ya Allah. Ben buradan nasıl kaçacağım abi ya? Gizlice öldürüp buraya mı atsam acaba? <coughs> Ne yapıyorsun canım? Bir gider misin buradan? Beni nasıl görmüyorsun abi? Gerizekalı mısın sen ya? Git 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 git. Orada şimdi ben çıkarsam beni görür. O yüzden şuradan gitmem lazım. <coughs> Git git. Ya abi. Şuradan kaçayım ben pıtır pıtır. Öldürecektim de. Ay gelme gelme gelme. Allah cezanı vermeye. <coughs> Hadi git be abi ya.
Yokum ben burada. Yokuz yok. Yokum ben burada. <coughs> Abi hayır. Abi hayır git. Abi ne olur git. Hayır abi git, ben yokum burada. <coughs> Hayır, hayır, oradan beni nasıl görmüyorsun kör. Geliyor ya. Ya. Of. Ya abi ya. <coughs> İyi sen oğlum, ben mi söyleyeceğim? Geliyorlar. Allah cezanı. Ya. Of. Bekleyeceğiz demek ki o adamın gelmesini. Yoksa beni paketliyor. Şurada bekleyeceğiz. Bu bölümü geçeyim. Yeter bana yani. Bu arada bayramda bitti ya. Bayramda hiç video atamadım. Bazı sebeplerden ötürü. <coughs> Aa ben. Abi hadi ya. Yarım saatte geliyorsun. Acaba üstten mi gitseydim ya? Yanlış mı yaptım aşağı inerek?
Ne yapıyor ki o orada? Allah Allah. Gelene kadar şurada bekleyeyim bari. <coughs> Güzel bir fikir geldi aklıma ha. Kaç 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 kaç. Beni görmediler, görmediler. Görmedi, görmedi. O salak orada dura dursun. Ben şuradan pıtı pıtı kaçayım. Pıtı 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 pıtı. Abi ya diğeri arkasını dönmediği için gidemiyorum oradan. Hoppa. Hadi bakayım. <coughs> Buradan bir yerden gideceğim ama nereden? Ha tamam anladım. Oradan gideceğim ama. O kadar geldim abi ya, yapma ya, of. O kadar ilerledim yani. <coughs> Ya bana ne oğlum, orada durmasaymış. Ya o sarılı tam bana bakıyor ya. Heh, o sarılı gidecek şimdi. Hemen speedrun moduna geçtim. Hemen speedrun. <coughs> Ya onlar inmeden gelebilsem. Allah cezanı vermeye. Orada iki tane adam. Yok, bir tane adam var. Ona gözükmemem lazım. Nasıl yapacağım ki? Şimdi hepsi aşağı indi. <laughs> O nasıl bir şey oğlum? Kendi usulu. Şu arkadaş gitsin, arkasından gideceğim. Ya nasıl gördün beni ya? Allah'ım ya Rabbim, çıldıracağım. Kaç dakika oldu ya? 14 dakika oldu, ben daha gram ilerleme kaydedemedim ya. İlla yani silah çekeceğim, herkesi vuracağım mı ben anlamıyorum ya. Kaç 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 kaç. <coughs> Abi adam geliyor ya. Heh. Aa, orada biri ha. Şu arkadaş bir yürüyüp gitse. Git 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 git. Bravo. Şöyle biraz kaçayım. Abi bir yürü git be. Ay az kalsın paket oluyordum. Şu arkadaşın dikkatini dağıtmak zorundayız sanırım.
<coughs> Ya sen gidene kadar Allah cezanı vermesin. Sen de git oraya bak, sen de git oraya bak Fenerli. Fenerli. Aha. Git git. Küçük daha git. Orada kimse yok bak, biraz ileri git. Göreceksin. Sen de şöyle geç abi. Orada iki kişi mi var? Müzik damardan vuruyor ya. Beklesene, birkaç dakika olmuş. 19 dakika olmuş. Ne var hocam orada? Kimler var? Ha, yukarıda. Şu eşik yerine gelmeye çalışıyorum da. Ha. Kimse var mı orada? Yok. Bas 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 bas. Hoppa. <coughs> Hadi bakalım. Şükür geçtim şurayı ya. Ne yapacağım? Bu ne oğlum? Bu ne şimdi? Allah cezanı. Abi yokum bokum. Yokum.
La yokum la işte. Vuramam da ben bunu. Nasıl yapacağız şimdi? <coughs> Şerefsiz bir ateş ediyor. Nereden ateş ediyor oğlum o ya? Abi bir çık da vurayım seni ya. Allah rahmet eylesin. Öl artık yani bir zahmet. <coughs> Abi temiz de başka yere bakarsan. Ya bu her türlü beni görecek gibi. O yüzden koşmaya mı başlasam?
Tam bana bakmazken koşmaya başlayayım ki. Oğlum beni nasıl göremiyorsun ya? Kör ya. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Oh. Allah cezanı vermesin. Burası neresi ya? Burayı kaydedebiliyor muyum? Bence burada kalsın. Dur bak. Kayıt noktasına yeniden başla desem mi lan? Beni ta oraya atar mı? Devam et lan. Önüme geleni vuracağım. Gelin lan hepiniz gelin. Gelin lan hepiniz gelin. Hepiniz gelin. Topunuz gelin. Evet öldüm. Dur. O şeye yeniden bak. Tamam. Burayı kaydetmiş. Kayıt noktasından yeniden başla desem. Tamam. Burayı kaydettiğine göre ben buradan çıkayım. Bunu da burayı da gelecek bölümde yapalım. Yoksa 25 dakika oldu. 50 dakika falan olur. Hiç uğraşamam. İyi günler dilerim.